Manisa Belediyesi yağmurların ardından su taşkınlarının yaşandığı mahallelerde yağmur suyu hattı yapım çalışmalarına başladı. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Atatürk, Cumhuriyet, Hafsa Sultan ve Uncubozköy'de bitme aşamasına gelen yağmur suyu hattı yapım çalışmalarını inceledi. İncelemelere Belediye Başkan Yardımcısı Azmi Açıkdil, Süleyman Çoban, Su Kanalizasyon İşleri Müdürü Erdal Nohutçu ile birlikte Park Bahçe İşleri Müdürü Serpil Çakır da katıldı. Başkan Ergün ilk olarak 5200 metre yağmur suyu hattının döşendiği Atatürk Mahallesi'ni ziyaret etti. Atatürk Mahallesi'nde yaşanan sıkıntının çalışmaların tamamlanmasıyla sona ereceğini ifade eden Başkan Ergün, Atatürk Mahallesi'nde başlatılan çalışmaların 308.000 TL'ye mal olduğunu söyledi.
Bunlar da şu anda yeni yaptığımız kapsamda.
Yeni yeni aynı ihale bunlar.
Yeni. Hepsi döşendi.
Hepsi aynı.
Hepsi aynı bütünlük içerisinde.
Başladı, hemen hemen yarısı bitti.
Yarısı bitmiş.
Bitmiş, yarısı kaldı.
Yarısı da aşağı yukarı. Daha ne kadar çalışmamız var? Havalar da maşallah bundan sonra güzel.
Bir ay, evet, havalar güzel gitti şansımıza.
Evet.
40 güne falan teslim edeceğiz.
İyi, hayırlısı. Hayırlısı.
Başkan Ergün daha sonra 1540 metre yağmur suyu hattı döşenen Cumhuriyet Mahallesi'nde incelemelerde bulundu. Mahalle halkının DSİ kanalının sık sık tıkandığı ile ilgili şikayeti üzerine sorunu DSİ'ye ileteceklerini belirten Başkan Ergün, gerekirse iki kurumun ortak çalışması ile yoğun yağışta tıkanma yaşanan bölgedeki sorunun giderileceğini söyledi. Yağmur suyu hattının arttırımı kapsamında çalışmaların sürdüğü Uncubozköy ve Hafsa Sultan mahallelerindeki çalışmaları da inceleyen Başkan Ergün, çalışmalar hakkında bilgi verdi. Ergün, Hafsa Sultan Mahallesi'nde yağmur suyu hattı bulunmayan ve yağışlarda sıklıkla şikayet aldığımız bölgelerde 910 metre yağmur suyu hattı döşenmesine başlandı. Bunun dışında yine Uncubozköy Mahallesi'nde yağmur suyu hattı bulunmayan bölgelerde toplam 1520 metre hat döşemesi yapılıyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla yağmur yağışında bu dört mahallede de yaşanan su taşkınlarının sona ereceğini söyledi. Başkan Ergün, Atatürk ve Cumhuriyet Mahallesi'nde 6740 metrelik alanda yapılan çalışmaların ihale kapsamında toplam 397.000 TL'ye mal olduğunu belirtirken, Uncubozköy ve Hafsa Sultan'da 2430 metrelik alanda yapılan çalışmaların ise tamamen belediye ekipleri tarafından yürütüldüğünü söyledi. Başkan Ergün, iki mahallede de belediye ekipleri tarafından yapılan çalışmalar nedeniyle kar sağladıklarını da sözlerine ekledi.